Selam arkadaşlar. Bugün ormanda dağ çileği toplamaya geldik. Ormana yolun düşerse bunlardan toplayın. Kilosu iki yüz lira pazarlarda. Ama tabii toplayacağınız yeşil, kırmızı olacak. Bu şekil olacak. Bilmeyenler için, tabii bilenler için bir şey söylemiyorum. Böyle kırmızı olunca tadı çok güzel. Böyle de doğamız var. Hava da bugün bulutlu ama yine de çıkalım dedik. Ormanlık biraz çalılık oluyor. Ona göre giderken çezme mizme dolu. Kovayla toplasanız daha iyi. Bir sürü var. Kilosu iki yüz lira. Pazarda satarsanız. Yerseniz fiyatı hiçbir şeyle ölçülemez. Çünkü doğal. Ticaretini de yapabilirsiniz. Tabii bir yer gördüğünüz zaman orada bir sürü vardır. Her yerde de yok tabii. Biraz daha büyüteyim. Şöyle uzaklardan. Arkadakiler daha iyi olmuş sanki. Ama işte biraz engebeli yerde oluyor böyle. Şöyle dağlık yerler burası. Şöyle yakından göstereyim, çok güzel.
Havada bulutlu olduğu için telefonu iyi seçemiyor. Telefonumuz da ona göre tabii. Şöyle yakından. Şunun biri olmuş, biri olmamış. Böyle kırmızı ağaçlarda oluyor. Güzel yani. Tabii kuşburnu da oluyor böyle. Yani doğaya geldiğiniz zaman e, kahvaltınızı çıkartırsınız burada. Reçeli çok güzel oluyor. Ağaç dolu. Bedava. Tabii mazotu çıkartırsan. Ağaç dolu. Babanın tarlası gibi. Gel topla git. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet. Herhalde on beş yirmi gün sonra hepsi olur. Olanları toplayın ki yeşil, fazla yeşilleri toplamayın. Devamlı gelin her hafta, ayda bir ya da, gerçi bu ay bitiyor bunun mevsimi.